Türkmenistan vs İran arasında müttefikler ve nükleerli bir şekilde bir senaryo yapacağım. İlk olarak Türkmenistan'ın müttefiklerini sayacak olursak Azerbaycan, Türkiye, İsrail, Fransa, Birleşik Krallık ve Amerika Birleşik Devletleri oldu. İran'ın yanında ise Irak, Hindistan, Çin ve Rusya gibi ülkeler oldu. İlk olarak bu savaşın da bir nedenini bulursak Türkmenistan'ın savaş gemileri Azerbaycan'a ticaret yaparken İran gemileri savaşını durdurarak arama yaptırdı. Türkmenistan tepkisi sert oldu ve İran'a savaş açtı. İran da Türkmenistan savaşı ilan etti. İlk olarak açıklamam gerekirse bu iki ülkenin de başkentleri birbirine çok yakındı. Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat düşerse ülke, aynı şekilde İran'ın da başkenti Tahran düşerse ülke düşecekti. İlk olarak bölgedeki müttefikler harekete geçti. Irak, İran'a asker desteği verdi. Azerbaycan ise savaş gemileri gerek teçhizatları yolladı ve iki tarafın askerleri de büyük bir çatışma yaşamaya başladı. İlk başta Türkmenistan biraz ilerlese de İran ordusu bastırarak tekrar topraklarını geri aldı ve Türkmenistan'ın kıyı şeritlerine doğru ilerlemeye başladı. İran buralardan toprak alırlarken arkadan gelen tehlikeyi göremedi. Yani İsrail kendi savaş gemilerini Mısır'ın üzerinden Kızıldeniz'den geçerek Basra Körfezi'ne getirdi ve Hürmüz Boğazı'ndan geçirip füzeler atmaya başladı. Ardından İsrail çıkartma gemilerinde asker indirerek İran'ın Hürmüzgan ve Beluçistan eyaletlerinde ilerlemeye başladı. İran Türkmenistan'la uğraştığı için oraya pek odaklanamadı. Ancak derken Hindistan ülkesi kendi savaş gemilerini İsrail'in karşısına çıkardı ve bombalayarak yok etti. Daha sonra Hindistan ülkesi askerlerini çıkartarak İsrail ordusunun bozguna uğrattı ve topraklardan tamamen çıkarttı. İran Hindistan'a teşekkürlerini sundu. Asıl savaşı göz atarsak İran hiç kimseden çekinmeyerek Türkmenistan'dan ilerlemeye devam etti. Ancak buna engel olacak bir ülke vardı: Fransa. Fransa savaş gemilerini Türkiye'ye getirdi ve Türkiye'den de Azerbaycan'a getirdi ve Azerbaycan'ı Türkmenistan'a indirdi. Böylece Fransızların da desteğini alan Türkmenistan hiç zorlanmadan İran'ı başarılı savunmasıyla geri püskürttü ve başkent Tahran'ı hedefine koydu.
İran'ın başkenti eğer düşerse savaşı kaybedeceğini biliyordu. Onun için Hindistan ve Çin'den yardım istedi. Çin ve Hindistan başkenti kurtarmak için asker, tank ve savaş uçakları gönderdiler. Böylece Türkmenistan ordusu geri püskürtülmeye başlandı. Ancak Amerika sinir küpüne döndü ve radarlara yakalanmayan F-35 savaş uçaklarını göndermeye karar verdi. Bu hayaletler hiçbir radarlara yakalanmıyordu ve İran'ın başkenti dahil dört bir tarafı bombalamaya başladılar. Böylece Türkmenistan ordusu ilerlemeleri tam gaz devam etti ve İran'ın sınırlarını almayı başardı. İran nükleer bomba atmaya karar verdi ve Türkmenistan'a, Azerbaycan'a, Türkiye ve İsrail'e bir adet nükleer füze attı. Bunlar Türkmenistan'ın, Azerbaycan'ın ve Türkiye'nin bir kısmına düştü. Ayrıca İsrail'de attı ve İsrail'in de bir kısmına düştü. Ayrıca Fransa'ya da atmak için nükleer füzesi hazırladı. Fakat Fransa o nükleeri havada patlattı ve kendisi de İran'a nükleer bomba attı. Ve bunlar da Hindistan'ın kontrolündeki bölgelere düştü. Ve tam 4 tane atılan bu nükleerler beraber oluşan bir radyasyon yarattı. İran ise bu bölgeleri kaybedince sinir küpüne döndü ve nükleer atma fikrinden vazgeçti. Ancak Türkmenistan buna karşı boş durmadı ve ayrı bir savaş gemileriyle ayrı bir cephe Azerbaycan'dan açtı ve buradan Doğu Azerbaycan, Doğu ve Batı Azerbaycan bölgelerinden ilerlemeye başladı. Ayrıca Erdebil eyaletini de aldı. İran'ın Tebriz kentine kadar gelen Türkmenler Azerbaycan'a toprak kazandırmaya başladılar. Türkmenistan ise ayrı bölgelerden aldığı topraklar sayesinde ilerlemeye tam gaz devam ediyordu. İran köşeye sıkıştırdı. Barış Antlaşması istese Türkmenistan istemedi. Ve ilerlemelere tam gaz devam ederek nükleerli bölgeler hariç İran'ın yarısını almayı başardı. Rusya ve Çin ise kınamaktan başka bir şey yapmıyorlardı. Çünkü eğer ki kendileri her ne kadar süper güçse Amerika da öyleydi. Bu arada Amerika Rusya'nın Alaska tarafına füze atarak askerlerini indirdi ve ilerlemeye başladı. Rusya ise oraya asker gönderince çatışmalar hızlandı ve Rusya biraz ilerledi. Amerika radarları yakalamayan F-35'lerini getirince işler değişti ve Amerika tekrar ilerlemeye başladı. Ve Yakutistan ve Kamçatka bölgelerinden ilerlemeye başladı.
İlerledi, ilerledi ve yine ilerledi. Amerika artık Rusya ile savaşmak istemedi ve barış antlaşması imzaladı. Kimse savaştan çekildi. Ayrıca Hindistan da savaştan çekildi. İran artık İran başkent hariç her bir bölgesini ele geçirmişti. İran savaştan çekilmek istediğini belirtti. İran ve müttefikleri bu savaşta büyük bir yenilgiye maruz kaldı. Yani bu savaşı Türkmenistan ve müttefikleri kazandı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla için Ünal kanalıma abone olmayı ve bildirimleri.